The Entity Case, 1970'lerde Los Angeles'ta yaşanan ve paranormal olaylarla dolu bir hikayedir. Bu hikaye, Doris Bither isimli bir kadının yaşadığı iddialar etrafında dönmektedir. İşte bu olayın detayları. Doris Bither, 4 çocuğuyla birlikte yaşayan yalnız bir annedir. 1974 yılında Culver City bölgesindeki bir apartmana taşındıktan kısa bir süre sonra evinde tuhaf ve rahatsız edici olaylar yaşamaya başladığını iddia etti. Doris, evinde görünmeyen varlıkların ona cinsel saldırılarda bulunduğunu ve bu varlıkların 3 farklı varlık olduğunu belirtti. Paranormal olaylar sadece hissedilmiş bir enerjiyle sınırlı kalmayıp, aynı zamanda fiziksel saldırılara da dönüşüyordu. Doris, bu varlıkların kendisini yatağından kaldırıp havada tuttuğunu ve ona zarar verdiğini iddia etti. Ayrıca bu olaylar sırasında evde soğuk rüzgarlar ve gizemli ışıklar gördüğünü söyledi. Doris Bither'ın bu olayları yaşaması ve açıklamaları dönemin paranormal araştırmacılarının dikkatini çekti. Ed and Lorraine Warren gibi ünlü paranormal araştırmacılar Bither ailesini ziyaret ederek durumu inceledi. Bu sırada evde garip elektriksel aktiviteler ve atmosferik değişiklikler tespit edildi. Ancak olayın ne kadarı paranormal ve ne kadarının psikolojik olduğu konusunda tartışmalar sürdü. Bazı eleştirmenler Doris'in yaşadığı deneyimleri rüyalarının bir yansıması olarak değerlendirdi ve olayları sorguladı. Sonuç olarak The Entity Case, bilim dünyasında birçok tartışmayı beraberinde getirdi. Olayın paranormal bir olay mı yoksa psikolojik bir durumun sonucu mu olduğu hala kesin olarak belirlenmiş değildir. Bu hikaye, paranormal araştırmalar ve tartışmaların merkezinde yer almaya devam etmektedir. Doris Bither'ın yaşadığı bu paranormal olaylar o dönemde medyanın da dikkatini çekti. Olaylar halk arasında konuşulduğunda bir grup paranormal araştırmacı ve ruhsal uzman Doris ve çocuklarıyla iletişim kurmaya karar verdi. Bu araştırmacılar, evde yapılan incelemeler sırasında elektromanyetik alan değişiklikleri, soğuk hava akımları ve gizemli ışıklar gibi olağan dışı fenomenlerin varlığını tespit etti. Doris Bither, varlıkları ifşa etmeye çalışan araştırmacılarla birlikte evde bir dizi seans düzenledi. Bu seanslar sırasında ortamın gerildiği, garip seslerin duyulduğu ve evdeki eşyaların hareket ettiği iddia edildi. Ancak bu olayların tamamen objektif bir şekilde kaydedilmesi veya bilimsel olarak kanıtlanması mümkün olmadı. Ed ve Lorraine Warren durumu değerlendirdikten sonra Doris Bither'ın yaşadığı olayların gerçek bir paranormal aktivite olduğunu savundu. Ancak bu iddia bilim dünyasında geniş bir kabul görmedi. Eleştirmenler bu olayların Doris'in zihinsel sağlığından kaynaklanmış olabileceğini ve olayların bir kısmının dramatize edilmiş veya hayal ürünü olduğunu ileri sürdü.
The Entity Case, paranormal olaylarla ilgili çıkan tartışmalar ve belirsizlik nedeniyle zaman içinde bir efsaneye dönüştü. Ancak bu hikaye, paranormal olaylarla ilgili araştırmacıların ve meraklıların dikkatini çekmeye devam etmektedir. Doris Bither'ın yaşadığı olaylar, paranormal alanındaki araştırmaların ve tartışmaların ne kadar karmaşık olabileceğini gösteren ilginç bir örnektir.